Sevgili dostlar, merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Bildiğiniz gibi önceki videolarda Şeyh Said'in Rus askerleriyle olan görüntülerini, idam sebebini, bunun yanı sıra Seyit Rıza'nın İngiliz arşivlerinden çıkan mektubunu da açıklamıştım. Bu videoda da bir o kadar karışık olan mimarlığını Seyit Rıza'nın yapmış olduğu Dersim meselesini ele alacağız belgeleriyle. Hadi başlayalım. İlk olarak buradaki yazıdan başlayalım. Özetle burada Dersim Harekatı sırasında aşiret hesaplaşmaları nedeniyle zaman zaman kelleler kesilmiştir diye yazmaktadır. Tamamını görmek isteyenler için linkini açıklama kısmında bırakacağım. Dostlarım, öncelikle söyleyeyim. Bu ilk yazıda, bu ikinci yazıda birer kitaptan alıntı. Bu alıntıya da geçelim. Dersim isyanı sırasında kesilen kellelerden biri de Hızır Ağa'nındır. Onun kellesini de Seyit Rıza'nın karısı Besi kesmiştir. Şimdi de Tevfik Sırrı Bey'in raporuna gelelim. Bu raporun tamamını görmek isteyenler için dostlarım açıklama ve yorumlarda linkini vereceğim. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlarım, bu belgede de Seyit Rıza'nın bazı yaptığı hareketler rapor edilmiştir. İkinci kısmında Seyit Rıza ile alakalı malumatlar vardır. Bu paylaşımı yapan Ümit Doğan Hoca'dır. O yüzden tamamını görmek isteyenler için link gene açıklama kısmında. Son olarak şunları söyleyip videoyu bitireceğim. Mustafa Kemal Paşa'nın Dersim'de katliam yaptığını söyleyenler bilmezler mi ki Mustafa Kemal Paşa operasyondan sonra oradaki Dersim bölgesini ziyarete gitmiştir ve buradaki çocukların hastalığından rahatsız olup buradaki hastalığın kökünü kurutmuştur. Bu videoyu Dersim ziyaretine ait olan videoyla nihayete erdireceğim. İnşallah beğenirsiniz.
Gide gide sana geleyim derken cübbeler içinde kaldım Atatürk, küpeler kulakta, saçlar omuzda, küpeler kulakta, saçlar omuzda, zübbeler içinde kaldım Atatürk, zübbeler içinde kaldım Atatürk.
Bıraktığım gençlik nereye gidiyor? Damarında İran, Arap akıyor. Gözler göre göre insan yakıyor. Gözler göre göre otel yakıyor. Mollalar içinde kaldım Atatürk. Mollalar içinde kaldı Atatürk. Laiklik nerede? Uygarlık nerede? Uygulanmaz oldu. Devrimin nerede? Baştakiler çekmiş gözüne perde. Baştakiler çekmiş gözüne perde. Çeteler içinde kaldım Atatürk. Çeteler içinde kaldı Atatürk. Epeydir yorulduk, perişan olduk. Baştakiler bizi, biz de ot yolduk. Emrahiyim böyle, böyle yorulduk. Ne olur kalkıp gelsen, görsen Atatürk. Ne olur kalkıp gelsen, görsen Atatürk.